ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
58. soru. Yaşı 20 civarında olan bir kardeşimiz namazlarını camide kılmakta, diğer ibadetlerini de yerine getirmekte. Fakat bu kardeşimiz sünnet olmamış. Sünnet olmaması ibadetlerini yapmasına engel olur mu? Arkadaşlar, yani nasıl ifade edilir bilmiyorum ama fıkıh böyle çok maddecidir. Fıkıh çok böyle mantık akıl üzerinedir. Çok maddecidir fıkıh. Fıkıhta yani hükümleri birbirine karıştırmayın. Fıkıhta hükümleri birbirine ne yapmayın? Karıştırmayın. Bak ne dedik bir önceki soruda? Yani kadıncağız kocasının evinde kendi cebinden parayla yiyecek. Yani adamın getirdiğin acayip bir hayat yani çok zor bir şey şimdi bu. Adamın getirdiğini yemeyecek. Acayip bir şey. Böyle ince bir şey. Şimdi burada <laughs> insanlar garip. Askerdim ben. Fırına girdim, askerinin fırınına. Arkadaşlar böyle hummalı konuşuyorlar. Beni gördüler, dur bir şey aralarında tartışmışlar. Şimdi beni görünce bana soruyorlar. Hocam burada şimdi biraz önce arkadaş çuvala oturdu. Çuvalın altında fare varmış. Tamam. Çuvalın üzerine oturunca fare öldü. Bunun gusül abdesti bozuldu mu? Kimi demiş bozuldu, kimi demiş bozulmamış. <laughs> Bilir kişi bana soruyorlar. Arkadaş Allah aşkına ya. Tamam kardeş, yani fare öldüyse ölmeseydi keşke yani. Gerçi yani ölse de muzir yüktel ayrı mevzu da hani ama bunun gusülle ne alakası var yani? Şimdi bu arkadaş da namaz kılıyor. Sünnet olmamış, sünnet olması lazımdı. Sünnet olması söyleyin lazımdı ama sünnet olmamış olmasının namazla bir alakası yok. Sünnet olup olmaması başka bir şey. Namazı başka bir şey. Namazla alakalı olan şeyler namazda ne ilmihallerimizde yazıyor. Namazı neler bozar, ne olursa namaz olmaz onlar yazıyor. Bununla bir alakası yok. Nasıl ki yani çuvalın altında farenin ölmesiyle onu çuvalın üzerine oturan adamın guslünün bir <laughs> alakası yok. Burada da bu vatandaşın sünnetiyle namazının bir alakası yok. Sünnet olmaması bir hatadır, mesuliyettir, vebaldir. Ayrı mevzu. O ayrıdır ama namazı ayrıdır. Namazı ayrıdır, öbür vebali ayrıdır. Halk arasında çokça kullanılan bir söz var. Madem namaz kılmıyorsun, öyleyse oruç da tutma. O başkadır, o başkadır yani. Bir adam namaz kılmıyor, oruç tutmasın mı? Tutsun. Peki namaz? Namaz kılmaması çok büyük suçtur. Allah katında büyük mesuliyettir. Büyük ceza terettüp eder. İnşallah tövbe etmek nasip olur. İnşallah Allah affeder. Ama ve lakin çok büyük suçtur. Ama oruç nedir? Başka bir şeydir. Oruç tutmuyor, namaz kılsın mı? Kılsın. Ya hepsini birden yapsın. Ama onu yapmıyor diye onu ne yapmasın?
Terk etmesin yani. O başkadır, o başkadır. Şimdi bu adam namaz kılmıyor, oruç tutsa bu adam oruçtan ahiret hesabı ne yapmayacak? Çekilmeyecek ama namazdan çekilecek. Namaz kılmıyor diye oruç da tutmasa namazdan çekildiği gibi hesaba bir de ne yapacak arkadaşlar? Oruçtan çekilecek. Onun için insan ne yapıyorsa yapsın. İnsanlar böyle halk birbirini iyiye sevk etmektense kötüye sevk ediyor. Oo sen böyleyse hiç sen namaz falan kılma. Niye sen şöyle şöyle yanlış yapıyorsun? Ya öyle yanlış yapıyorsa tamam yapmasa iyi olur ama yapıyorsa da gene namazını ne yapsın? Kılsın yani. Çünkü oruç tutmanın şartı namaz kılmak değil, Müslüman olmaktır. Sorunuz da aynı minvalde namaz kılmanın, oruç tutmanın ve diğer ibadetlerin şartı sünnet olmak değildir. Sünnet olmayan kişi diğer ibadetleri yerine getiremez şeklindeki bir anlayış doğru bir anlayış değil.